İnsan bilmediklerinin esiridir. HaMorya Eğitim ve ibranice Kursu.
Kıvılcımın Yolu, Bölüm on bir, Kıvılcımın Kabı ve bir kap oluşmuştu, bir önceki halin ittiği, bir sonraki halin tutkuyla kıvılcımı kendisine çektiği, birbiriyle ilahi işleyişin düşünsel aşamalarını ifade eden on farklı değişim sürecinden sonra bir kap oluşmuştu. Yaratımın başında var olan kutsi düşüncenin kıvılcımın dünyasında kendi yerini bulmasının ardından bıraktığı on basamağın doğru ve iyi bir niyetle kullanabilmesinin sonucu oluşan bir kap. Yaratılışın düşüncesini eksiksiz bir biçimde kendi soyut benliğine kabul eden Kıvılcım, yolun bu aşamasından sonra kendi ruhunu kendisi yaratacaktı. İlk ışıldamaya başladığı esnada küçük bir nokta gibi içine yerleştirilen bilme arzusu bırakıldığı o dar yerden adım adım büyüdü ve bağımlı olduğu ilk çıktığı eve benzer bir kap olabilme lütfuna varmıştı. Kıvılcım kendi hür irade ve bilinciyle tüm edinimlerini bir yerde toplayabileceği kabını oluşturmayı başarmıştı. Bu kap yola çıkarken içine itilip ve oradan zoraki çıkmasının sağlandığı barınak gibi değil, bu evi kendi hür seçimiyle inşa ediyordu. Geldiği noktayı yaratan önceki süreç içsel bir itkinin sonucuyken bundan sonraki aşama, kutsi düşüncenin içinde oluşturduğu asli ve asil bilincin ışığında gelişecekti. Zoraki seçimlerin yerini bilinçli seçimler, zoraki ittirilişlerin yerini iyilik getirme arzusuyla seçilmiş adımlar alacaktı. Kıvılcım ilk defa bu kadar bağımsız olduğunu hissederken, yolun amacının yarattığı bir diğer esaslı his olan korkuyu da duyumsamaya başlıyordu. Kadersel süreç, üst gücün gölgesi altında gerçekleşecek olsa da, görevini tamamlarken kendi seçimleriyle baş başa kaldığını ilk defa bu kadar derinden hissediyor ve bu durum bir taraftan sevinç duygusunu yaratırken, sevinç duygusunun büyüklüğü kadar da korkuyu yaratıyordu. Kıvılcım için kap olmak ne demekti? Bu kap neleri içine dahil edip dışarıya neyi akıtmalıydı? Daha da önemlisi, Kıvılcım kap olmayı gerçekten istemiş miydi? Bir önceki basamakta ilahi ruhu tamamen içine kabul etmenin böyle bir sonucu olacağını düşünmüş müydü? Kıvılcım kabını oluştururken bir yandan bu sorular bilincinde birbiri ardına patlayıveriyordu.
Kap olmak Kıvılcım için ne demekti? Kıvılcım aslında ilahi planın yolun bu on birinci aşamasında bu denli bağımsız olabileceğini hayal bile edememiş, böyle bir iradeye kavuşacağını tahmin bile edememişti. Yol Kıvılcım için zoraki olduğu gibi tüm ilerleyişini kendisini yola revan eden gücün iradesi altında son bulacağını sanıyordu ve hiç beklemediği bir anda bağımsız bir kap oluvermişti. Sanki onu arkasından tutan o merhamet dolu gizli eller bir anda çekilivermiş, yolda sadece kendi gölgesiyle baş başa kalmıştı. Bağımsız olmanın gururu yalnız kalma hissiyatının korkusuna karışıyordu. Yolculuğun başından beri içinde bağımsız olabileceğinin hissiyatı artık bilincinde yeni bir ağırlık yaratıyordu. Olmak ve dönüşmek istiyorsa bir kap olması gerektiğini sırlarla bezenmiş giz dolu bir sürecin sonunda anlamak zorunda kalıyordu. Her kıvılcım için kap olmak, yolun bütünsel amacının tüm sorumluluğunu üstüne almak demekti. Artık üzerinde sallanan iplerin aracılığıyla ilerlemek zorunda kalan bir kukla değil, Kıvılcımın deneyimleriyle gelişmiş bilinciyle bütünleşen yaratılışın düşüncesini yerine getirme kararının doğduğu yerdi. Bir savaşçı gibi tüm araç gereçlerini tek bir çatı altında toplayıp yolun kalan kısmını bir daha bozulmayacak özgür iradesi ve sadece ona benzemek isteğiyle devam etme kararlılığına geldiği noktaydı. Kap Kıvılcımın tüm iradesini ve bilincini sağlamlaştırdığı yeni eviydi. Geçirdiği tüm süreçte edindiği her değeri tek tek yeniden tanımlayıp olması gerektiği yerlere yerleştirdiği bir araçtı bu kap. Önünde devam eden yolda kullanması zorunlu olan tüm niteliklerini doğru yerlere konumlandırmak zorunda kaldığı, kendini yeniden ve son defa çözümlediği, kendi kararlarıyla kurduğu kutsi bir ev. Yol adalet ve merhamet taşlarıyla döşenmiş olsa da Kıvılcım bu erdemlilikleri her zaman deneyimlerek görecekti. Bazen bu erdemliliklerin zıttı yönde davranarak, bazen de ne kadar zıt davransa da olması gerekenlerin önüne bir mucize gibi düşüvermesiyle. Bağımsızlığın bu yeni farkındalığı korku duygusunu da beraberinde getirmişti. Yolun bir önceki aşamalarının idrakinde bıraktığı tatlar o kadar belirgin ve hayat veren bir ruha sahipti ki, bu tatların kaybolmayıp daha da büyüyerek ruhunu doldurmasını istiyordu. Ve bunu gerçekleştirmesini sağlayacak yetenek artık sadece kendisine bağlıydı.
Kıvılcım ilk defa kaderinin nasıl şekilleneceğini belirlerken kendi kabına ne denli bağımlı olduğunu hissediyordu. Bağımsız olduğunu hissettiği ilk yer bir başka bağımlılık yaratıyordu. Tüm kaderinin iplerini kendi ellerinde tutuyor olmasının getirdiği sorumluluk, yaratılışın amacına ulaşamama korkusunu da doğurmuştu. Ya her şeye yeni baştan başlamasını gerektirecek bir hata yaparsa, ya yolda gücünü sağlamlaştıracak yeni etkiler bulamazsa, ya amacın ilahi kıymetini unutursa, ya beklemediği bir anda tüm tutkuları daha basit değerlere yönelirse. Kıvılcım'ın kendi kutsi emeğiyle yarattığı bu kap tüm deneyimlerini arşivlediği bir yer olmanın yanında, aynı zamanda bu değerleri kaybetmenin ne anlama geldiğini hissettiği yegane yerdi. Tüm korkusu sadece bu yüzdendi. Kutsi bilincinin kaybolup basit bir yaşam biçimine dönüşüp yola başladığı noktadan revan olma zahmeti. Ve Kıvılcım bu noktada korkuyu da doğru kullanmayı öğreniyordu. Şayet böyle bir korku varsa, yolun erdemliliğini anlamış olmalıydı. Zira bu erdemliliğin yokluğu, tekrar karanlıkta kalmak ve ışığın yarattığı tatlardan uzak olmak demekti. Korku duygusundan korkmuyor, bu duyguyu da dönüştürmeyi öğreniyordu. Bir sebepten dolayı korkuyorsa, bu korku duyduğu değerin önemini daha da arttırıyordu. Gerçek korku kimliğini kazanıyordu. Değer verdiği şeyi kaybetmemek, cezalandırılmak için değil, önemsediği değerlerin kaybolmaması için duyulan endişe, varmak istediği sonsuz ışığa benzeyememe korkusu. Kıvılcım aynı zamanda kendi evinin de sahibi olmuştu. Bu kap ona ait olduğu gibi edineceği her şey bu kabın içinde kurduğu masanın üzerine koyacağı değerlere bağlıydı. Bu yüzden hatırladığı ve tanımlayabildiği tüm değerleri kendi kabı içindeki masaya sermeliydi. Ziyafet güzel olduğu kadar ziyafetin düzenleyicisi de sadece kendisiydi. Hem ev sahibi hem de bu kabın yegane misafiriydi. Tek sorumluluğu kendi üzerinde işleyen ilahi güçlerin sarkıttığı iplere tutunarak düştü dünyalara geri yükselmekti. Ve bunu sadece ve sadece kendi edinimleriyle yapabilecekti. Edinimlerinin kalitesi kadar bu esnada geliştireceği niyetin kalitesi de geri tırmanışının hızını belirleyecekti. Bu kap Kıvılcım'a, işte bu yeni farkındalıklarla beraber yola dair yeni arzuların uyanmasına sebep olan yeni bir doğum eviydi. Bu doğumu olabildiğince kutsi bir nitelikte ortaya çıkarmak edindiği tüm edinimlerini doğru bir niyetle masaya koymakla birlikte bunları yolun sonuna kadar doğru kullanmaya söz vermesiyle anlam kazanacaktı.
Kıvılcım, tüm olumsuz etkilerden uzak bu kabın içinde kendi kendisine yeni bir söz veriyordu. Ne olursa olsun, kazandığım her şeyi doğru bir amaç için kullanacağım. Talep edeceğim kutsi güç, sadece bu amacı gerçekleştirmek için olmalı. Yolda iki ayağım üzerinde ilerlerken, sadece bir tarafa yaslanmayacak her iki tarafında, erdemliliğinin farkında olarak bunları doğru bir dengeyi getirmek adına kendine söz veriyordu. Ve ne olursa olsun her düşüşte yeniden ayağa kalkmak için kendine yemin ediyordu. Kendi benliğinin değerleri arasında yaptığı bu kutsal anlaşma Kıvılcım'ı yolda her daim uyanık tutacaktı. Belki bazen tüm edinimlerinin silüeti gözlerinin önünde kaybolacaktı ama artık biliyordu ki bu kabın içinde kazandığı yeni iradesi Kıvılcım'a ruhunun ilk nefeslerini veriyordu. Kap buydu. Ruhunun ilk temellerini attığı en özel yeriydi. Kıvılcım kurduğu bir kaptan sonra artık ilahi bilgeliğin tüm ayrıntılarını ve bu ayrıntıların hangi köklerden yükselerek bir olana nasıl ulaşması gerektiğini anladığı ilahi deneyimlerin ruhuna eklemlendiği yerdi. Gerçek bir kimliğin silinmeyecek yüzünün oluştuğu yer. Kıvılcım artık öğrenmek için devam etmeye hazırdı. Öğrenecek ve öğretecek.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Kanala destek olmak için katıl ve teşekkür butonlarını kullanabilirsiniz.